Kendinle niye dalga geçirttiriyorsun o zaman?
Şam, Şam şeytanı gibi ondan sonra şey yapıyor, kullanıyor.
Aa, onu lütfen. O zaman e, bir dakika hanımefendi, siz e, benimle dalga mı geçiyorsunuz diye soracaksın.
Hayır.
Hakkını koru.
Hakkımı koruyorum ama anlamıyor ki. Ha, hu, hu, hu. Ulan ne oldu?
Ay şaka yapmak. Senin sinirlerin bozuk galiba Safiye.
Hayır. Ay, ay benim sinirlerim bozuk değil.
Senin bavulun yok diye sen anladın. Benden çıkartıyorsun.
Aa, Allah Allah. Saçımı başımı yağ yaptı. Ya gıcığına yaptı.
Nerede yaptım?
Yemin.
Şakadan bile anlamıyorsun.
Ben şaka maka değil seninki. Her şakanın, hayır hayır.
Hayır, evet şakaydı.
Her şakanın arkasında bir gerçek yatar Banu.
Hayır, hiç öyle, öyle bir şey yok.
Yok sen ya bu programa çıktığımızdan aa, bir programa geldiğimizden beri bu yani yolculuğa
Ya bir sofrada bile yani şu an bir, sof bir sofrada bile yani Bülent Hanım, ay Allah'ım yarabbim, programa geldiğimden beri her bir şeyi, her şeyime karıştın, her şeyime karıştın.
yok yok yok. Neyi karışacağım?
Şakayı bile, ay Allah'ım yarabbim ya.
Ben sana yapsam, sen bana şöyle yaptın da dokunma bana, dokunma bana diye.
Aa, hiç öyle bir şey değil.
Aa, hanımlığın altında, o sessizliğin altında benimle dalga geçecek o.
Ben hayatımda kimseyle dalga geçmem.
Ben olacağım soyundum güya. Soy...
Eyvah eyvah, masada tansiyon yükselmeye başladı. Ne yapmak lazım acaba?
Çok üstüme geliyorsunuz ya. Her şeyi Safiye, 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 Safiye. Sessiz buldunuz beni. Her şeyi evet diyen bir kadın.
Ay çok da sessizsin doğru.
Tabii sessiz buldunuz beni.
Aa çok sessizsin doğru.
Kullanıyorsun. Sen çok iyi adam kullanıyorsun.
Sen kullanıyorsun.
Tabii. Hayır, hayır, hayır.
Ya nedir bu ya? Nedir üstüme gelmeler?
Kesinlikle. Ama be, be,
Aa, dur sofraya ne
Aa hareketlere bak
aman be.
yapıyorsun?
Bülent Hanımcığım.
Buraya gel.
Size saygısızlık.
Sana buraya gel diyorum
Allah Allah.
O balkonun üstüme gelmeyin ya.
Safiye.
Gelmiyorum ya. Herkes beni şey, herkes beni, herkes beni şey zannediyor ya.
Ya Bülent, Bülent Hanım'a ayıp yaptın.
Sofraya günah, günah.
Sessiz, sessiz, sakin. Ondan sonra buldular beni. Her şeye evet diyorum.
Ay ne sessiz ne sakin, aman Allah'ım.
Her şeye uyuyorum. Her şey benim başıma geliyor.
Ben size hiçbir şey yapmadım.
Sen de keşke giyseydin ya. Yapmadığın iş mi Allah aşkına?
Ya bu kadar büyütüleceğini bilmiyordum Bülent Hanımcığım ya. Ki size.
Sana buraya gel diyorum.
Ya ben enayi miyim, aptal mıyım ben ya? Dakika başı üstüme geliyorlar.
Ya masa, masaj ya masaj olmak isteyen sensin.
Benden başka enayi yok. Her konuda bu mesaj değil. Birikti burama
Hadi canım.
Hayır, siz de istediniz ee, şey ayağınızla oynatırken ee, ne dediniz?
geldi.
Kız masaj yaparken e, benim e, bıldırcın gibi ayaklarımı gördü. Nasıl böyle oynuyor, nasıl yapıyor falan filan dediniz. E, omuz başlarınızda bir şey yok ki, sen aşağı tarafı zaten bunu bunu bilen insansın. Bunu şu şekilde sardın. Nasıl olsun?
Bülent Hanımcığım orada havlu sarıyorsunuz zaten.
Bak, bak, bak aşkım, bunu böyle yaptıktan sonra şu aşağıdaki e, bir aşağında var canım, var olmaz olur mu?
Orada gösterilecek bir şey yok. Benim aşağımda da bir şey yok hiçbir ama bakın. Ay, ne, siz öyle düşünüyorsunuz öyle olsun.
Yani yani e, onun için de tabii girmiyorsun.
Girmiyor kardeşim.
Sonra ayrıyeten Bir şey söyleyeceğim. Çıkar şunu gözünden.
Ya tabii canım.
Ben şey...
Böyle oturulur mu?
Kanlandı biraz gözüm.
Ya ne kanlanacak?
Yo ben... İşte benim gözlüğüme taktı Safiye Soyman. Zaten Bülent Hanım görünce beni şikayet ediyor hemen. Hay bazen insan yoruluyor ışıklardan, şundan bundan. Ve evet rahat ediyorum gözlüğü takınca. Ama bir saat boyunca da gözlüksüzdüm. Gözüm kanlandı. Belki de seyircime saygımdan.
Evet.
Benim öyle bir takıntılarım yok. Ben benim bütün her şeyim orijinal olduğu için e, hiçbir estetiğim yok, hiçbir şeyim yok. Benim hayatım boyunca gözaltı torbam olmadı.
Ama böyle de olmaz.
Ama öyle bir şey zaten yok. Ben sadece gözlerim bazen e, yorgun oluyor. E, işte kan çanağı gibi kırmızılaşıyor. Yani o, o yüzden yine seyircime saygımdan dolayı geçici bir gözlük takıyorum.
İnsanların gözünün içine bakarak konuşulur.
Gece bu sofrada yani işin e, tabanına inersen e, herkesin çok eksikleri var.
Doğru.
Ona da mesela yanlış bir şey söylediği vakit gülmenin veya birinin öyle yanlışını çıkarmak için devamlı böyle acaba ne yapsa?
Ama Safiye öyle bana.
Aa, ben ba- baskı baskı
Yok.
Yok yok.
Siz, siz de ama çok böyle
yapıyorsun.
Yok her şeyde.
yukarıdan bakıyorsunuz.
Her şeyde. Hiç ben kimseye yukarıdan bakmadım.
Bak Burcu, Allah'ını seversin sen de bak.
Ben ben toprak kızıyım.
Sesini çıkarmıyorsun, bir konuş. Aşağıdan bakmıyor mu? Beni hakir görmeye çalışıyor.
Ben sizinle...
Siz beni her şeyle, her şeyde, her şeyde karıştınız.
Ha.
Her şeyde yapma.
Bir konuş.
Dans ederim yapma. O gülerim gülme.
Hayat.
Aa coştun. Niye coşuyorsun?
Hayatım gidin.
Hayatıma karışır oldum burada.
Ayin yapılıyor. Ayin yerde oynanılır mı hayatım böyle?
Onu ben
O gitti.
Niye yani?
otururken söyledim.
Evet.
Niye oynanan bir yer ben sordum orada.
E, olur mu? El şaplatıyorlar tamam ama
Her şey, her yerde, her şeyde, her yerde omuzumu açıyorum, kapat omuzunu. Bülent Hanımcığım siz omuzunuzu açsanız elli kere size dese ki omuzunuzu kapayın ne yaparsınız?
Hayır, elli kere değil, bir kere bile, yarım kere bile söyleyemez kimse.
bir kez.
E gördünüz mü?
Ben ne istersem onu yaparım.
Bana elli kere söylüyor. Evet. Bunlar hepsi var.
Keşke şu omuzun kadar şu lanet şeyi giyeydin de
E şeyin
Ne zaman?
bütün bunlar olmasaydı.
var o konuşmalar. Ay şu an bile tansiyonum çıktı. İlacım nerede ya?
Banu Alkan da tabii ki hep üstüne gelinince e, her zaman yaptığı gibi tabii ki böyle hafif böyle fenalaşıp böyle bir hastalan, rahatsızlandı e, diyeyim.
Ay ay şu Allah'ın izniyle iş etrafa mahcup olmadan bir bitsin.
Ay. İşte tansiyon ilacı. Bu tansiyon ilacımı içeyim ben.
Adım Nikola, bir daha beni gören iki ola. Ay ben böyle işlere gelemem.
Ben dünyanın en iyi insanlarından biriyim. Benim günahım alınmıyor.
Niye ayrıyeten sen sofraya sen de vuruyorsun? O nimet o.
Ama çok sinirlendim ama sinirlendim ya.
Hayır. Sinirlen. Konuşma diye bir şey var.
Ama yeter ama bak şimdi.
Konuşursun. O da cevap verirse verir.
Ama
Vermezse de e, Cevap vermeme hakkını kullanıyordur. Ee, ben tekrar devam ederim. O ister versin, ister vermesin.
Ya yaptığı hareketler benim hoşuma gitmiyor.
elli kere her işime karıştı.
Her şeyime dalga geçiyor.
Bülent Hanım bak siz ne dediniz, beni bir kere bile diyemez dedi.
Aşağılıyor.
Ay ay ben inanır mısınız?
Ay kırışığım da olur, şeyim de olur. Her şeyim olur.
Yani vazifenin dışında inanın bir araya gelmek istemiyorum sizlerle.
Olur tabii. O bana neler yaptı Bülent Hanımcığım.
Ne yaptım ben sana? Senin bana, senin işin gücün benimle dalga geçmek, gülmek.
Her dakika, her her şeyime karıştın. Aa, gülmek, şaka yapmak, dalga geçmek mi?
Başka bir şey değil. Ne şak bu? Düşüyorum da gülüyorsun başıma. Kalk eli.
Ama düş, düşene gülünür yani.
Aa, düş, gülme de, ay gülünür de ama bir yandan da yardım et.
Allah Allah. Sen de bana güldün. Oh dedin, ne kadar güzel güldün, güldüm dedin.
İntikam aldım senden.
Ay ay sıkıldım ya.
Ay yani ben çok sıkıldım.
Beni çağırmayın kardeşim. Beni çağırmayın. Hepinize söylüyorum. Beni çağırmayın. Ne diyorsun sen be? Sorry sorry'miş. Seni başlarım sorine.
Çok ses oldu.
Manyak.
E şimdi tabii Bülent Hanım kendini kontrol etmeyi bilmiyor bazen. Bende de bunu yaptı, bana da bunu yaptı maalesef. E, o kadar bağırarak konuşuyordu ki Safiye ile tartıştılar. E, Safiye bağırdı, e, Bülent Hanım bağırdı ve otel görevlisi geldi. Lütfen dedi, bunu, bunu burada yapamazsınız ve yapmayınız dedi.
Hayır ben konuşuyorum. Ne yapacaksın sen bana? Ne yapacaksın?
Ne diyorsun sen dedi Bülent Hanım. Öyle bir sinirlendi ki e, halbuki otel görevlisinin söylediği şey çok doğal ve normaldi. Onu bile, ona bile tahammül edemedi ve otel görevlisinin üzerine, benim üzerime yürüdüğü gibi yürüdü. Çok anlamsızdı. Ben otel görevlisinin adına çok üzüldüm. Çünkü aynı şeyi maalesef bana da yaptı.
Thank you, thank you, thank you. Bye. Çok gürültü oldu zaten, geç saat oldu diyorlar. Rahatsız oldu herkes tabii ki. İsterseniz kalkalım.
Bence de Bülent Hanım.
Hadi yallah.
Kalkalım.
Gel beni çıkar yukarı.
Buyurun. Bu tarafınızdayım, buyurun. Genelde e, yapmamaları gereken bir şey var ki o da böyle hani sinirlendikleri zaman çok yüksek sesle konuşuyorlar. Bulunduğumuz yerleri unutup. E, şikayet geldi herhalde anladığım kadarıyla. E, her yerde olduğu gibi yine bu otelde de yine bu restoranda da yine bir şikayet aldık. E, yönetici gelip bize e, daha sessiz bir şekilde konuşulması gerektiğini söyledi. O biraz daha durumu gerginleştirdi ve e, yemeğimiz yine tatlısız bir şekilde bitti.
Oh my God. God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.